Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Yaklaşık 2 yıl aradan sonra yeniden birlikteyiz. YouTube'da desteğiniz çok önemli. Kanalda abone değilseniz abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve sevdiğiniz bir arkadaşınıza bu videoyu göndermeniz bizim için çok önemli ve değerli. Bugün şehirde 3 farklı nokta var. En sevdiğim, en keyif aldığım 3 noktada sizlerle birlikte tadım yapacağız. Kahveleri alın gelin. Hazırsanız başlıyoruz. İlk mekanımız Bizim Börekçilik. 1960 yılından beri Adana'da hizmet veriyorlar ve şehrin 7 farklı noktasında şubeleri var. Burası hastane kavşağında 7/24 açık bir börekçi. Yani gecenin bir yarısında bile Adana'da börek yiyebiliyorsunuz ve malzemeyi şöyle göstermek istiyorum. İçi peynir dolu. Şöyle artık dayanamıyorum, yutkunuyorum. Nefis. Misler gibi bir börek. Altı üstü böyle bulut gibi börek. İncecik zar gibi açılmış bir hamur. Mermere sertçe vurularak açıldıktan sonra içerisine isteyene kıyma, isteyene peynir. Burada bütün ürünler, ham maddeler kendi tesislerinden geliyor. Hemen şöyle göstereyim. Adana usulü su böreği dediğimiz altı üstü baklava hamuru olan ve sade yağ ile lezzetlendirilen bir börek. Eğer sade yağ analizden geçmezse o yağı geri gönderiyorlar. Burası o kadar titiz bir nokta. Şöyle de küçük küçük dilimleri var. Buraya tabii ki çatal, bıçak koydular ama bence börek elle yenir. Ben fiyat bilgisi vereceğim. Peynirli börek 220 TL, kıymalı serpme börek 220 TL, Adana usulü su böreğinde porsiyonu 200 TL. Bunu kiloyla da alabiliyorsunuz. Kiloyla istediğiniz zaman o zaman da kilosu 800 TL oluyor. Bir de ıspanaklı, kıymalı boşnak deneyelim. Böyle sanki evde yapılmış ev böreklerinin tadında, kokusunda bir börek. Eğer ille de böyle diyorsanız ki ben ev böreği yemek istiyorum, bence buradaki ıspanaklı kıymalıyı kaçırmayın. Arnavut'tayız. Arnavut'un içinde beyaz peynir ve ıspanak karışımı var. Ve üstü bunun baklava hamuru. 1960 yılından beri burada yapıyorlar. Bu kadar uzun yıllar yapıyorlarsa bu işi, bu bir şans eseri iş olamaz. Kesinlikle çok başarılılar. Biz ikinci mekan olan Karaçizme Lahmacun'a geçiyoruz.
Bu videoda Adana lahmacunu olmasaydı olmazdı. Adana lahmacunu beşli servis ediliyor. Porsiyonda 5 adet var. Peki içerisinde ne var? Kuzu eti var. Kuzu etine eşlik eden maydanoz, soğan ve domates var. Tabii ki olmazsa olmaz Çukurova topraklarının biberinden elde edilen damlarında kurutulmuş biber salçası var. Adana lahmacunun özelliği içerisinde sarımsak olmamasıdır. Soğan kullanmazsanız olmaz. Bizim lahmacunumuzda soğan olur. Şöyle de çevirirsiniz, kıtır kıtır yersiniz. Şöyle görüyor musunuz? Bakın bir tanesinin size hemen altındaki şu olayı da bir göstereyim. Odun ateşinde pişmiş çıtır çıtır lahmacun. Lahmacunumu açtım. İçerisine biraz maydanoz, şöyle biraz da limon, ıslatmayacak kadar bir tane domates. Şimdi burada 5 adet lahmacun geliyor. Kara çizmede bunun porsiyonu 270 TL. Yanında isteyene domates söğüş, isteyene yeşillik ve mevsim salatası var. Bunlardan bir tanesini isteyebiliyorsunuz. Yeşillik zaten geliyor. Şu dürümümü bir hazırlayayım. Adanalılar olarak biz limonu severiz. Şöyle limonu da verdim. Şöyle de ters çevirdim. Bir limon da buradan verelim. Olay bu. Çıtır çıtır bir lahmacun. Kuzu etinden yapılıyor ama içerisine giren soğandan dolayı, maydanozdan, biber salçasından dolayı kesinlikle bir koku yok. Yani ben koyun yemiyorum diyen adam bile Adana'ya gelip bu beşli lahmacundan 5'ini de yiyebilir. O kadar iddialıyım. Gelin mutlaka Karaçizme'de bu lahmacunun tadına bakın. Çok iyi Erdal ya. İşletmenin sahibi Erdal'ı yıllardan beri tanırım. İşini çok iyi yapar. Lahmacun da onun menüsündeki en iddialı yemeklerden bir tanesi. Lahmacundan sonra pideye geçiyorum. Erdal'la içeride biraz sohbet ettik. Abi dedi 5-6 çeşit peynir var dedi içinde. Neler var dedim. Hepsini söylemedi ama beyaz peynir, kaşar ve Hatay peyniri var dedi. Bu üçünü aldık. Diğer iki peynir de artık kendilerinde saklı. Olay bu. Bakın. Bir de bizim pidemiz yine lahmacun gibi 5 tane olur. Karadeniz'de pide istediğiniz zaman yuvarlak gelebilir, uzun gelebilir. Bafra'da da öyle. Konya'da pide dediğiniz zaman böyle Mevlana gelir metrelerce uzunlukta. Ama bizdeki pidenin formu, yapısı bu şekilde. Müsaadenizle de bunun tadına bakıyorum.
Adana Seven Merkez ilçesindeyiz. Burası Sular Mevkii. Star Börekçi'nin arası. Kara çizmeli lahmacun Erdal Ustam'ı gelin bulun. Dediğim gibi mevsim ya da domates söğüşten bir tanesi ikram. Artı bir de yeşillik ikram. Fiyatı peynirli de yeseler 270 TL. Lahmacun da yeseniz 270 TL. Adana şalgam olmazsa olmaz. Şalgam ne kadar Erdal? 40 lira. Şalgam da 40 TL'ymiş. Afiyet olsun. Biz 3. noktaya nereye geçiyorduk Ahmet? Sakallı Emmi'ye geçiyoruz. Hadi bakalım. Adana usulü içli köfte yemeye geldik. Adana usulü içli köfte şöyle görüntüde olduğu gibi 3 tanesi bir porsiyon servis ediliyor. Peki Adana usulü içli köftenin özelliği nedir? Bu köfteyi ister haşlayın ister köz ateşine atın. İçi de dışı da etli olacak. Eğer içinde et var dışında yoksa ben buna Adana usulü demiyorum. Şimdi közlenmiş de zaten dışında et olmalı ki o şişe taktığı zaman ateşin üzerinde durabilsin. Dana kıymasıyla soğan buluşuyor. Birkaç tane baharat bir araya geliyor. İç harcını oluşturuyor. Peki dışarıdaki dana eti o da dövülmüş. Şöyle bakın formunu korumuş 3 adet içli köfte. Hemen fiyat bilgisini de vereyim. 375 TL. Fakat unutmayın yanında mevsim salatası, tablacı salatası, ezmesi, dörtlü ordövür tabağı var. Bu meze tabağında 4 tane meze tadımlık geliyor. Şöyle güzel bir de sosları var. Bu sosun içerisinde zeytinyağı, pul biber ve sarımsak var. O sarımsağın tadını almazsak olmaz. Şimdi müsaadenizle tadıma başlıyoruz. Ben bunu müsaadenizle artık çatal bıçakla değil, şöyle ellerimle yemek istiyorum. Ama tabii özel sosundan da üzerine mutlaka koyacağım. Şöyle bu sosu buraya kadar geldiyseniz mutlaka deneyeceksiniz. Şöyle ben de müsaadenizle alıyorum. Yiyeni bulutlara çıkartabilecek kadar keyifli bir içli köfte. Maydanozla zeytinyağının, pul biberin muhteşem uyumu köfteye de yansıdı. Şunu da tek atalım. Adana'da olduğumuza göre güzel bir de Adana şalgamı içli köftemize bence eşlik etmeli. Bu şalgamın şişesi masanıza geldiği zaman sadece bedeli 100 TL 1 litresi. Buraya nasıl geleceğinizi bir tarif edeyim isterseniz. Adana Yüreğir merkez ilçelerinden bir tanesi. Eski Devlet Hastanesi'nden Karşıyaka Sanayi Sitesi'ne geldikten sonra 200-250 metre daha ileride bu noktaya benden sonra siz de gelin ve bu bahçenin keyfini mutlaka çıkartın. Dediğim gibi 3 adet içli köfte 375 TL fiyatıyla gerçekten efsane bir nokta. Hemen şimdi meze tadımına geçiyorum.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Yıllar sonra yeniden YouTube'da desteğinize ihtiyacımız var. Bu videoyu beğendiyseniz mutlaka arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Beğen tuşuna da basmayı ihmal etmeyin. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Keyifli seyirler. Hoşça kalın, mutlu kalın.